Köftelerimizi bu şekilde kaplara yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Köftelerimiz harika bir şekilde pişmiş. İnanın ben de böyle bir manzara beklemiyordum. Selam arkadaşlar, kanalıma ve sayfama hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber çok farklı bir köfte deneyeceğiz. Önce fırında şöyle bir kapta pişireceğiz. Bunun için malzemelerimiz, ben 600 gram kadar köfte kullanıyorum. Yine biber, sarımsak ve maydanoz kullanıyorum. Kimyon ve toz biber kullanacağım. Tuz tabii ki olmazsa olmazımız. Ve patates püresi için de bu şekilde patatesler, sütümüz, bu şekilde rendelemiş olduğumuz kaşardan kullanacağız. Ve tereyağı kullanacağız. Şimdi köftemiz için biberleri önce kesiyoruz. 2 adet de sarımsak kullanıyorum. Bu şekilde biraz zırhtan geçiriyoruz. Şimdi maydanozumuzu da doğruyoruz. Hepsini karıştırıp zırhlamaya devam edeceğiz. Son kez zırhlıyorum. Ve ondan sonra kıymamızı alacağız. Şimdi kıymamızı da azar azar zırhtan geçireceğiz. Siz bu işlemleri dilerseniz robotta da yapabilirsiniz. Malzemelerimizi derin bir kaba alıp burada güzelce karıştıracağız. Ve yağlıyorum ki köfteler çıkarken kolay çıksın.
Her yanını yağlıyorum. Geldik en önemli kısmına. Köftelerimizi bu şekilde kaplara yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Ve ikincisi de bu şekilde hazırlandı. Vallahi şimdiden keyifli bir yemek olacağı belli. Şimdi bu da hazır. Dördüncüyü alıyoruz. Buna kıymamız az kaldı. Bakalım bu nasıl bir şekilde çıkacak. Şimdi bu şekilde hazırladık ve şimdi fırın tepsimize alıyoruz. Ve fırına yolculuk başlıyor. Ve önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızı alıyoruz. İyice suyunu verene kadar burada pişirmeye devam edeceğiz. Patateslerimizi haşlayacağız. Ben kabuklarını soyarak yaptım. Dilerseniz kabuklarını soymadan da haşlayabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Patateslerimizi önce bir miktar bu şekilde eziyoruz. Ve sonra dilerseniz böyle ezmeye devam edebilirsiniz. Dilerseniz de rondonuzda ya da blendernizde yapabilirsiniz. Patateslerimin bir kısmını aldım. İçine biraz tereyağı ekliyorum. Biraz da süt ekliyorum. Bir miktar yine tuz ekliyorum. Şimdi blenderdan geçiriyorum bu şekilde.
Püremizi tabağımıza alıyoruz. Mis gibi tereyağı kokuyor. Şimdi fırınımızı bir kontrol ediyoruz. Ve gerçekten harika bir manzarayla karşılaşıyoruz. Köfteler iyice suyunu vermiş. Birazdan alabiliriz. Köftelerimiz harika bir şekilde pişmiş. İnanın ben de böyle bir manzara beklemiyordum. Gerçekten harika görünüyorlar. Köftelerimizi diğer tepsimize alıyoruz. Koparmadan. Şimdi köftelerimizin içine püremizden ekliyoruz. Kaşardan ekliyoruz. Şimdi kalan sularımızın hepsini birleştiriyoruz. Bunlarla harika bir sos hazırlayacağız. Bu şekilde suyumuz. Şimdi buna biraz toz biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar toz biber ekledim. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Bu suyumuzu da üzerine sos olarak gezdiriyoruz. Gerçekten lezzetine lezzet katacak. Gerçekten harika bir yemek olacak. Şu an bile kokuları harika geliyor. İftar vaktimiz artık yaklaştı ve köftelerimizi tekrar fırınımıza alıyoruz. Ve köftelerimiz artık pişti. Fırından alıyoruz. Şu görüntüye bir bakar mısınız? Gerçekten harika görünüyor. Köftemizi tabağımıza alıyoruz. Yanına da yapmış olduğumuz patates püresinden alıyoruz. Size bir de içini göstermek istiyorum.
Gerçekten harika olmuş. Şimdi orucumuzu açtık ve sizin için bir tadım yapmak istiyorum.
Videomuza like ve abone olmayı unutmayın.
Patates püresi de köfteye çok yakışmış. Harika bir lezzet çıkmış ortaya. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayalım lütfen.